Merhaba sevgili yengeçler, sevgili yengeçler burada mısınız diyoruz ve sevgili yengeçlerimize hemen sesleniyoruz. on sekiz Eylül'de Balık Burcu'nda ay tutulması. Son on beş gün yirmi gün içerisinde öyle kararlar aldınız ki evliyseniz eşiniz sevindi, çocuklarınız varsa çocuklarınız sevindi, ailenizde büyüklerinizle beraberseniz aileniz çok sevindi. Acaba ne kararlar aldınız? Olumlu yönden, manevi yönden tüm kapıları açmışsınız. Ne kadar mutlu oldum biliyor musunuz? Sizleri bir yerde demek ki böyle uyarmak gerekiyor. Sizler duanızda arkasında durduğunuz sürece de, kendi bireyliğinizin farkına vardığınız sürece de size bir manevi enerjisi geldi. Ne kadar kötülük yapanlar olduysa size, ne kadar arkanızdan kin ve nefretler besleyenler olduysa size, ne kadar oyun arkanızdan dönmüşse kadın erkeği fark etmez bu yengeçlerde ve şöyle bir durdunuz. Ben iyilik yaptım ama olsun. Neden biliyor musunuz? Her şeyi son on beş gün yirmi gün içerisinde gördünüz. Her şeyi fark ettiniz. Yengeçler, size çok konuşan, size vaatlerde bulunan, size aman ben şunu yapacağım böyle olacak insanlardan uzak duruyorsunuz. Bu e, ay tutulması siz kendi sözlerinize, kendi hedeflerinize, kendi mücadelenize bakıp kendi ortamınızda tüm dileklerinizi ve arzularınızı gerçekleştireceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bolluğu da bulan bulacak, dostunu da arkadaşını öğrenecek. O yüzden de çok ağlayan yengeçlerin yüzü gülsün. Merhametli olan yengeçlerin yüzü gülsün. Harflerinizi inceledim. Buradaki Sebe suresi çıktı. Suya Ayetel Kürsilerinizi okun. Ya Fettah, Ya Azim, Ya Ali, Ya Kadir, Ya Halim. Buradaki Ya Habir, Ya Melik. Bol bol çekin. Bakın ben söyledim size. İnceledim, verdim. Bulunmayan nimettir bu sizin için. Açık açık söylüyorum. Görüşmek dileğiyle.